Biz buradan bir kez daha çağrımızı yineliyoruz. İHA'lara, SİHA'lara artık yatırım yapmayın. Gelin Kürt sorununu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözelim. Gelin dört parça Kürdistan'a örnek olacak bir Kürt sorununun çözüm modelini Türkiye topraklarında inşa edelim. Suriye'ye de bu modeli gönderelim. Irak'a da, İran'a da bu modeli Türkiye olarak sunalım. Var mısınız buna diyoruz. Bize nasıl karşılık veriyorlar biliyor musunuz? Gelip partimizin önüne sarı torba bırakarak karşılık veriyorlar. Burada ortaya koyacağımız model bütün Kürdistan'a, bütün belediyelerimize örnek olacaktır. İşte bu iradeyi hep beraber koyarsak, ki ben koyacağımıza inanıyorum bu iradeyi, bizler bu kayyumcu anlayışı buradan hep beraber def etmiş olacak ve bütün Türkiye ve Kürdistan'a bu anlamıyla çok önemli bir model teşkil etmiş olacağız. Bizler Amed'de, Kürdistan'da tarihi bir zafer kazanacağız bu seçimlerde. Bu seçimlerde tarihi bir zaferi bütün Kürdistan halklarına hediye etmeye hazır mıyız?